إنما يعمر مساجد الله.
yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde vilayetimizde bizi sarsan bir deprem yaşadık. Elhamdülillah enkazımız olmadı, can kaybımız olmadı ama ister istemez ibadethanelerimiz de olmak üzere sekiz yüzün üzerinde yapımız ağır hasar almış idi. Düzce'yi tanıdığım, Düzce'ye inandığım ölçüde daha göreve başladığımızın ilk ayında tohum saç bitmezse toprak utansın diyerek Düzceli hemşerilerime olan inancımla şunu ilan ettik. yirmi beş cami hayırda yarışanlardanız. Düzceliler en başta hayırda yarışanlardan olmuştur her zaman. Bu inançta biz bu camilerimizi inşa ederiz diye yola çıktık. Bugün on üçüncü camimizin açılışını yapıyoruz. Allah nasip etti, şu anda on dokuz camimiz tamamlanmış durumda. Kentimizin kimliği noktasında Düzce tarzı bir mimariyi de ibadethane noktasında Türkiye'ye kazandıracağımıza biz inanıyoruz. En büyük katkı, en büyük teşekkür hemşehrilerimize, sizlerin çok değerli katkılarıyla bu ibadethanelerimizi, medeniyetimize atılan imzalarımızı vücut buldurduk, inşa ettik, hayata geçirdik ve bugün bir bir her birinin kurdelesini kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.